Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz düzgün çembersel hareket. Evet arkadaşlar, düzgün çembersel hareket ne demek? Bundan bahsedelim. Çembersel hareket, bir cisme hareket doğrultusunda bir kuvvet uygulandığında ya da cisme etki eden net kuvvet sıfır olduğunda cisim bir doğru boyunca hareket edecektir. Başka bir ifadeyle de cismin hareket yönü değişmeyecektir. Peki bir cisme hareket doğrultusundan farklı bir doğrultuda bir kuvvet uygulanırsa cismin izlediği yörünge nasıl olur? Evet arkadaşlar, her an hareket yönüne dik bir kuvvet uygulandığında cisim çembersel bir yörüngede hareket eder. Arkadaşlar burada bilmemiz gereken şey şu: hızımız sabit olacak, çembersel bir sistemde hareket edecek ve sadece yönü değişecek. Evet, şimdi bakalım. Düzgün çembersel harekette sabit bir hız olduğundan bahsettik. Bakın görüyorsunuz bu şekilde çembersel bir şeklimiz var. V hızımız, V hızımız. Bakın sadece V'ler sabit ama yönlerimiz değişik. İşte arkadaşlar biz bunu düzgün çembersel hareket diyeceğiz. Peki düzgün olmayan çembersel hareket var mı? Evet, bunları da daha önce görmüştük ama bugün de yine anlatacağız sizlere. Burada bilmemiz gereken hız vektörü daima hareket doğrultusuna teğettir. Bakın görüyorsunuz hareket doğrultumuz bu şekilde ve teğet bir biçimde hız vektörünü gösterebiliriz. Evet. Burada arkadaşlar bir tam tur boyunca, yani bir tam turumuzda geçen süreye biz periyot diyoruz. Bunu daha önce de söylemiştik. Periyodumuzu T çarpı bakın frekansımız vardı bir de. Frekansımız neydi? Çembersel hareket yapan bir cismin bir saniyedeki dönüş sayısına, yani aslında bir turdaki dönüş sayısına frekans diyecektik. Aralarındaki ilişki neydi? T çarpı F eşittir 1'dir. Ya da işte burada T eşittir 1 bölü F yazabiliriz. Evet, burada iki türlü sürat kavramından bahsedeceğim size. Bir, çizgisel sürat, iki, açısal sürat. Arkadaşlar çembersel harekette hani bir çember boyunca yol aldığımız, yol alması için gereken sürat aslında çizgisel sürattir. Ama yarıçap vektörünün açı tarayabilmesi için açısal sürat adını veriyor olacağız. Evet. Çizgisel sürat nedir? Şimdi arkadaşlar biz hızı yol bölü zamandan buluyorduk. Bakın bu şekilde. Bizim yolumuz nasıl olacak? Burada bakın çizgisel hızımız V ile gösteriyoruz. Bu arada bunun yine birimi metre bölü saniyedir ama açısal süratimizin değişecek. Açısal hızımızın şeyi değişecek birimi. Burada çember boyunca gördüğünüz gibi bir tam tur attığında ne kadarlık bir yol gitmiş oluyor? Çemberin çevresi gibi düşünelim. O zaman aldığımız yol 2pi r olacaktır. Peki süremiz neydi? Süremiz Periyottu. Yani bir tam tur için geçen süre periyodumuzdu. Yani T idi. Peki arkadaşlar T eşittir 1 bölü F, yani frekans olarak da yazmıyor muyduk bunu? O zaman ben hızımızı 2 pi R F ya da 2 pi R bölü T'den bulabilirim. Bu çizgisel hız kavramımız için. Peki açısal sürat için ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Burada yarıçap vektörünün birim zaman içinde taradığı açıya demiştik. O zaman şöyle yapacağız. Burada V'miz bakın 2 pi r bölü t idi. Omega'mız 2 pi bölü t. Yani 2 pi burada 360 derece arkadaşlar, taradığı kadar. Hani tamamında t kadar periyotta 360 tarayabiliyor. O yüzden açısal hızımızı 2 pi bölü t olarak yazıyoruz. Biz bunların arasında çizgisel hız ve açısal hız arasındaki bağıntıyı nasıl yazarız? Normalde 2 pi r t'ydi. Bakın buradaki 2 pi t'ye ben omega olarak verirsem, buradaki şuradaki kısma yani omega olarak verirsem çizgisel hızım açısal hız çarpı R'den bulunuyor olur. Evet. Şimdi bazı şekilleri inceleyelim arkadaşlar. Bu şekillerde açısal hızlar nasıl oluyor, çizgisel hızlar nasıl oluyor, bunlardan bahsedelim. Eş merkezli olan bu şekilde dişlileri, K ve L dişlilerine bakalım arkadaşlar. Şimdi eş merkezli oldukları için K bu yönde dönerken yine L'de bakın basit makinelerden hatırlayabilirsiniz. Aynı yönde dönüyorlar. Peki biri 360 derece dönerken diğeri de 360 derece mi dönecek? Evet. O zaman bu durumda taradıkları açısal olarak bakarsak açısal hızları aynı olacaktır. Biri 360 derece döndüğünde diğeri de 360 derece döner. O zaman K ve L'nin açısal hızları eşittir. Peki çizgisel hızlarını nasıl yazıyorduk? V1 eşittir. Bakın birincisi için yani şuradaki çizgisel hız, bir noktasındaki çizgisel hız omega çarpı 2R'dir. Yani ikisine de omega omega dersek eşit oldukları için 2R kadarlıkta bir yarıçapı olduğu için buradaki çizgisel hız omega çarpı 2R'dir. Peki iki noktasındaki çizgisel hızı için ne diyeceğim? Burada da arkadaşlar yine omega çarpı, bakın yine eşit demiştik bunları hatırlarsanız. Omega çarpı yarıçapı ne kadar? R kadar. Dolayısıyla gördüğünüzde V1 2V2'ye eşittir. Bu durumda çizgisel hızları eşit değildir. Çıkarımını yapabiliriz. Peki böyle bir şekil için ne söyleyeceğiz? Arkadaşlar bunlar bu sefer eş merkezli değil. Bakın. Dişlilerin uçları birbirlerine zıt yönde hareket etmelerini sağlıyorlar. Bu şekilde. O zaman ne olacak? Arkadaşlar bakın biri R yarıçaplı, biri 2R yarıçaplı. O zaman biri 360 derece dönerken K dişlisi de 720 derece döndü, yani dönecektir. Bu 720 derece dönerken bu 360 derece dönecektir. O zaman aralarındaki bağıntıyı şu şekilde yazabiliriz. K'nın açısal hızı L'nin açısal hızının iki katına eşit olmuş olur. Peki biz bunu arkadaşlar Çizgisel hızda yerine koyup oranladığımızda ne çıkacak? Bunları oranladığınızda VK çarpı R'den, VL çarpı 2R'den oran orantı kurduğumuzda arkadaşlar bizim çizgisel hızlarımız burada eşit olacaktır. Yani oranları 1 çıkıyor gördüğünüz gibi. Demek ki 1 ve 2 noktasındaki çizgisel hızlar eşittir diyebiliriz. Evet. Peki bu şekilde bir kasnak olduğunda ne söyleyebileceğiz arkadaşlar? Burada açısal hızlar farklıdır. KL kasnaklarının açısal hızları farklı. 1 ve 2 noktalarındaki yine çizgisel hızları da eşit büyüklüktedir diyeceğiz. O zaman eşit büyüklükte olarak V1 ve V2'yi alırız. Bu noktadaki çizgisel hızlar. Açısal hızlar için de iki kat olarak yarı çapları oranlı olduğu için yazabiliriz. Evet, böyle bir sorumuz var. Bakalım. Şekildeki düzenekte yarıçapları sırasıyla 3R, R, 2R olan X, Y, Z kasnaklarından X kasnağı ile Y kasnağı eş merkezlidir. X kasnağı ok yönünde sabit hızla döndürülürse K ve M noktalarının çizgisel hızlarının büyüklüklerinin oranı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuna bakacağız. Biz X'in ve Y'nin eş merkezli olduğunu görüyor muyuz burada? Evet. O zaman ben bunun açısal hızlarının, yani biri 360 derece dönerken diğeri de 360 derece dönüyor demiştik. O zaman açısal hızlarının eşit olduğunu söyleyebilirim. Peki Y ve Z için ne söyleyebilirim arkadaşlar? L noktasındaki çizgisel hızla M noktasındaki çizgisel hızın da eşit olduğunu söyleyebilirim. Onu da şöyle yazalım. Şimdi hatta ben çizgisel hızlarını da yazayım. Arkadaşlar burada ben buna çizgisel hız için açısal hız çarpı yarıçaptan bulmuyor muyduk? O zaman ben bunu Vy çarpı R olarak yazabilirim. Bu da aynı şekilde zaten Vy çarpı R olacaktır. Buna eşittir yani. Şimdi K ve M için oranlarını soruyor arkadaşlar. Yazalım. Nasıl yazacağız? VK için burada VK. Bakalım. Omega x, yani bakın x'in açısal hızı çarpı ne kadarlık bir yarıçapa sahip K'nın 3R kadar bölü M için yazalım arkadaşlar. Vy yani açısal hız çarpı R kadar. Bunların zaten Vx ve Vy'nin yani omega x ve omega y'nin birbirlerine eşit olduğunu başlangıçta yazmıştım. Bunları sabit olarak alabilirsiniz. Omega 1 omega kadar da alabilirsiniz. O zaman bunlar sabittir. Bizim oranımız 3 çıkacaktır. Evet.
İkinci sorumuz, bir cisim O merkezli çember çevresinde 2 metre yarıçaplı yörüngede hareket etmektedir. Cisim K noktasından geçtikten 0,5 saniye sonra L noktasından ilk defa geçiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. İlk önce arkadaşlar bir oran orantı kurmak istiyorum. Şimdi 0,5 saniyede 60 derecelik bir alan taradığını görüyoruz. Bakın K'dan L'ye doğru diyor. Peki ben periyodun yani T saniyede 360 taradığını biliyorum. 360 derece taradığını biliyorum. O zaman ben buradan T'yi bulabilir miyim? T buradan bu oran orantıdan T çarpı işte 360 eşittir 0,5 çarpı 60'tan bu işlemin sonucunda arkadaşlar T'miz 3 saniye çıkar. Evet. Birinci yargımız cismin periyodu 3 saniyedir diyor. Bu durumda doğru bir yargı olmuş oluyor. İkinci yargımıza bakalım. Cismin çizgisel hızının büyüklüğü nedir? Yani 2 metre bölü saniye olarak söylemiş. Bakalım biz ne yapacağız? Çizgisel hızımız arkadaşlar omega R'den ya da hatta şöyle de yapabiliriz. 2 pi r bölü t'den buluyorduk. Bakalım pi'yi 3 alınız demiş. O zaman 2 çarpı 3 R'miz kaç? 2. T'miz kaç arkadaşlar? 3 bulmuştuk. Bu durumda bizim çizgisel hızımız 4 metre bölü saniye olacaktır. Demek ki ikinci yargımız yanlıştır. Üçüncü yargımıza bakalım. Cismin açısal hızının büyüklüğü 2 radyandır. O zaman şurada artık yerine yazabiliriz. Burada biz bunu 4 bulmuştuk. Ben burada yerine yazayım. 4 eşittir. Açısal hızının büyüklüğünü soruyor. R'miz 2 idi. Bu durumda sadeleştirdiğimizde açısal hızımız evet 2 radyan bölü saniye gelir. Dolayısıyla 1 ve 3 yargıları doğrudur. Evet arkadaşlar. Şimdi burada en önemli kavramlardan bir tanesi merkezcil ivme ve merkezcil kuvvettir. Merkezcil ivmeyi arkadaşlar düzgün çembersel harekette hareketimiz ne kadar yani sabit büyüklükte olsa bile bizim hızımızın yönü değişiyor. Dolayısıyla bu hızın yönünü değiştirmek için bir ivme, bir kuvvet uygulanmış oluyor. Yani normalde şöyle yukarıya gitmeye çalışırken sizin şu şekilde dönüyor olduğunuzu görüyoruz. Bu dönme hareketini sağlayan da bir kuvvetimiz var ve bir ivmemiz var. İşte bu ivmeyi yine ortalama ivmeyi soruyorsa hız bölü zamandan buluyorduk. Yani delta V bölü delta T'den bulabiliriz. Ama bize merkezcil ivmeden bahsediyorsa şimdi birazdan onu göstereceğim size. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. İvme vektörü her zaman hız vektörüne diktir ve merkeze doğrudur. Bunları unutmayacağız. Ve buna da işte merkezcil ivme diyor olacağız. Şimdi bakalım. Arkadaşlar burada bu şekilde vermiş. Aslında şöyle inceleyelim.
Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Normalde hız bölü zamandan buluyorduk ortalama ivmeyi. Değişen şey ne ona bakacağım. Şimdi arkadaşlar yazalım zamanımız, yani bir tam tur attığımda zamanımız neye dönüşmüş oluyor? Bir periyoda dönüşmüş oluyor. Yani ben buraya bir T yazabilirim. Büyük T. Şu şekilde bir T yazabilirim. Peki hız için ne yazacağım? Arkadaşlar normalde yukarı doğruyken şöyle 360 derece bakın kadarlık bir yön değiştirmiş oluyor bizim hızımız. O zaman ben hızımın yerine 2pi v yazabilirim. Bu şekilde bir gösterimde bulunabilirim. Ben burada 2pi tabii ki biliyorsunuz 360'a denk geliyor. Ben burada 2pi t bakın 2pi bölü t'nin bir şeye benzediğini görüyorum. Neye benziyor? Açısal hıza benziyor. O zaman ben buraya omega yazarım. Bu durumda A'mız bakın omega çarpı v, yani açısal hız ve çizgisel hızın çarpımına eşit oldu. Peki şunu yazamaz mıyım? Ben V'nin yerine V kare R yazardım. Yani VR yazardım. Değil mi? O zaman bizim işlemimiz V kare çarpı R olurdu. Ya da açısal hızın yerine bunu da yazabiliyor olurdum. Yani ister açısal hızın karesi çarpı yarıçaptan, ister çizgisel hızın karesi bölü yarıçaptan bulabilirsiniz bunu. Evet. Şimdi M kütleli X, Y cisimleri sırasıyla R ve 2R yarıçaplı çembersel yörüngelerde 2T ve T periyotlarla dönmektedir. Şimdi burada kuvvetten bahsediyor arkadaşlar. Merkezcil kuvvetten. Şimdi biz A'yı bulduk orada. F eşittir MA'ydı. O zaman ben burada bunun yerine M çarpı V kare bölü R ya da M omega kare R olarak işlem yapıyor olacağım. Buradan da bunu göstermiş olalım merkezcil kuvvet için. Şimdi diyor ki etki eden merkezcil kuvvetin büyüklüklerinin oranı kaçtır? Arkadaşlar çizgisel hızlar için şunu söyleyebilirim. Neydi? 2pi R bölü T'ydi. Birincisi için yazalım. V1'imiz bakalım. 2pi R T zaten. V2'mizi yazalım. 2pi yarıçapımız 2R. T'miz de bunu T olarak vermiş, bunu da 2T olarak vermiş. O zaman buradan bu V kadarsa bu da arkadaşlar 4V kadardır. Bunu görebiliyoruz. Şimdi fx ve fy'yi yerine koyalım. Şuradan başka bir renk seçelim. Fx neydi arkadaşlar? M omega kare bölü R, pardon omega kare çarpı R'den bulunuyor. Şimdi şuraya yazalım ama ben şuradan bulacağım. Çizgisel hızı bulduğumuz için bu şekilde yazabiliyorum. M V kare bölü R'den bulurum. Şurayı da bir daha çizelim. Y için de ne yazıyor olacağım? M 4V'nin karesi bölü 2R'den buluyor olacağım. Buradan tabii ki MR'ler yine gider. Buradan arkadaşlar 16, 8. Buradan 1 bölü 8 geliyor olacak. Ve kareler yine gidiyor olacak. Burada 1 bölü 16 bölü 2'den 1 bölü 8 görmüş oluyoruz. Evet. Evet, burada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi için merkezcil kuvvetimiz, bakın merkezcil kuvvetimiz kütle çekim kuvvetidir. Ama döner tablo üzerindeki bir cisim için merkezcil kuvvetimiz sürtünme kuvvetidir. Bir ipin ucuna bağlı halde döndürülen taş içinde arkadaşlar merkezcil kuvvetimiz ipteki gerilme kuvvetidir. Yani arkadaşlar dairesel hareket için bildiğimiz kuvvetler merkezcil kuvvet rolünü üstlenir. Evet. Esnek olmayan, yeterince sağlam bir iple sıkıca bağlanarak tavana asılan bir bilye şekildeki gibi direnç kuvvetlerinin ihmal edildiği ortamda A ve B noktaları arasında salınım hareketi yapmaktadır. Bilyenin yörüngenin en alt noktası olan O noktasından herhangi bir geçişi sırasında bilyeye etki eden net kuvvetin F net, bilyenin merkezcil ivmesinin A ve çizgisel hızının da V olduğu biliniyor diyor. Bu durumda bunların yönleri nasıl olur? Şimdi arkadaşlar burada bakmamız gereken merkeze doğru bir net kuvvetimiz, yani aslında merkezcil kuvvetimiz olması gerektiği. O zaman bizim merkezcil kuvvetimiz yukarı doğrudur. O zaman şunu bileceğiz. Merkezcil kuvvetle merkezcil ivme her zaman aynı yönlüdür. O zaman ivmemiz de aynı yönlü olacaktır. Şıklara bakalım. Aynı olan hiçbir şıkkımız yok. O zaman Adana şıkkı, bakın sadece A şıkkı olmuş oluyor. Peki V hızı için ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar bir bu tarafa doğru, yani hareketin yönüne göre bir bu tarafa doğru hızımızın yönü değişiyor olabilir. O yüzden cevabımız Adana'dır. Evet, diğer sorumuz. Bir cisim 2 metre yarıçaplı dairesel yörüngede düzgün dairesel hareket yapmaktadır. Cisim K noktasından L noktasına 6 saniyede geliyor diyor. Cismin kütlesi 4 kilogram olduğuna göre cisme etki eden net, bakın merkezcil kuvveti soruyor. Şimdi arkadaşlar K noktasından L noktasına bakın yolumuzun 4'te 3'ünü 6 saniyede gelmiş. O zaman bunu oranlayabiliriz. Yani 2, 4, 6 saniye ediyor. O zaman demek ki şu son parçada da 2 saniye olduğunu düşünürsek toplamda benim periyodum aslında 8 olmuş oluyor. Ben V için şunu yazabilirim. 2 pi R bölü T'ydi değil mi? 2 çarpı 3 çarpı R'miz 2, T'miz de 8 oldu yani bu durumda şuna göre hesapladığımızda 8 olmuş oldu. Şimdi buradan sadeleştirdiğimizde 4, 2 demek ki 3 bölü 2 metre bölü saniyelik bir çizgisel hızımız oldu. Bizden istenen hızımız değil arkadaşlar. Hemen şıkları görünce böyle atlamayalım. 3 bölü 2 ama bizden istenen etki eden merkezcil kuvvet. O zaman ben bunu M çizgisel hızın karesi bölü R'den ya da isterseniz açısal hızdan da bunu yazabilirsiniz. Neydi hatırlatayım onu da şu şekilde. Bu şekilde de geçiş yapabilirsiniz. Dolayısıyla burada yerine yazdığınızda M'imiz kaç? 4. 3 bölü 2'nin karesi bölü R'miz 2. Bu şekilde işlemler yaptığımızda arkadaşlar cevabımız işte 9 bölü 4 geliyor buradan. 2 ile sadeleştirdiğinizde de 9 bölü 2 gibi bir sayıyla karşılaşıyoruz. Evet, cevabımız Bursa. Evet, devam edelim. Küçük K, L cisimleri kütlesi önemsenmeyen, eşit bölmeli ve esnek olmayan ince bir çubuğun uçlarına şekildeki gibi bağlanmıştır. Bu düzenek sabit O noktasından geçen düşey eksen çevresinde yatay düzlemde serbestçe dönüyormuş. K'nın kütlesi 2M, L'ninki de M olduğuna göre herhangi bir anda yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Bu 2011'de çıkmış bir soruymuş. Şimdi arkadaşlar bunlar aynı ipe bağlı oldukları için aslında açısal hızları birbirine eşittir. Yani aslında birinci yargımız doğrudur. K ve L'nin çizgisel hızları birbirine eşittir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Neydi? Bir kere çizgisel hızın bağıntısını bu şekilde yazabilirdik. Açısal hızları eşit olduğu için bu şekilde her biri için yazalım. Bu K'nın, bu da L'nin olsun. Açısal hız sabitti. Bunu da sabit bir şekilde yazabilirim. Eşitti yani. R'si kaç L'nin? 2R kadar. Bakıyorsunuz arkadaşlar, çizgisel hızları birbirine eşit olmuş oluyor mu bu durumda? Hayır. İkinci yargımız yanlıştır. K ve L'ye etki eden merkezcil kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşittir diyor. Arkadaşlar onu da şöyle yazalım. Yine bu şekilde bakın merkezcil kuvveti yazabiliyorduk. Aynı şekilde L'yi de yazalım. Şimdi bakalım bununki 2M kadar kütlesi arkadaşlar. Bakın 2M kadar verilmiş. L'ninki de M omega kare. Yine bakın açısallar eşit. 2R kadar da çapı var, yarı çapı var. Bu durumda merkezcil kuvvetler birbirlerine eşit olmuş olur. Bu da doğru bir yargıdır. 1 ve 3 doğrudur diyebiliriz.
Evet, diğer sorumuz. Şekildeki basit sarkaç K konumundan ilk hızsız harekete başlıyor. Sarkacın küresi K konumundan L konumuna gelirken yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bu K noktasından L noktasına yani düşey konuma gelirken açısal hızının büyüklüğünün arttığını söylüyor. Evet arkadaşlar şöyle, şimdi şunu şu şekilde söylediğimizde bakın burada çizgisel hız artar. Yani buradan bu noktaya gelirken çizgisel hız artar. O zaman açısal hız da artar mı? Evet artar diyebiliriz. Kürenin merkezcil ivmesinin büyüklüğü artar. Şimdi arkadaşlar biz de bunu V kare bölü R'den buluyorduk. O zaman bu artarsa merkezcil ivmede ne olmuş olur? Artmış olur. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü artar diyor. Evet arkadaşlar bu noktadan şu noktaya geldiğinde T gerilme kuvvetimiz daha çok artacaktır. O yüzden bütün yargılar doğrudur. Evet arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer konumuzda düzgün çembersel hareketin uygulamalarını göstereceğim.